Herkese merhaba, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün harika bir tarifle karşınızdayım. E, patlıcan sarma ve sade pilav yapımıyla karşınızdayım. Dilim döndüğünce anlatmaya çalışacağım. Öncelikle beş adet patlıcanım var, bir kilogram. E, bolca suyun içerisine bir kaşık tuz atıyorum ve patlıcanlarımı soyup bütün olacak şekilde e, tuzlu suyumun içerisine alıyorum. Doğramadan önce bu işlemi yapıyorum ki herhangi bir su çekme işlemi yapmasın. Tuzlu suda beklemesi biliyorsunuz patlıcanlar için çok önemli, e, acılığının gitmesi için. Evet, bütün patlıcanlarımı aldım ve on on beş dakika kadar suyun içerisine bırakıyorum. Köftesi için bir adet soğanı güzelce rendeliyorum. Rendelediğim soğanın suyunu sıkıyorum. Tekrar karıştırma kabının içine alıp iki yüz elli gram kıymamı orta yağlı olacak şekilde, bir tane yumurta, bir çay bardağından bir parmak eksik galeta unu, iki diş sarımsağı da rendeleyerek içerisine alıyorum. Şöyle bir tutam maydanozumu da ince ince kıyıp onu da harcımın içerisine alıyorum. İnce ince olmasını lütfen özen gösterelim. Evet, onu da iç harcımın içerisine aldım. Hemen üzerine tuz ve baharatlarını ilave edeceğim. Bir çay kaşığı kimyon, bir tatlı kaşığı kadar tuz, bir çay kaşığı kadar karabiber ilave ediyorum ve elimle köfte harcımı güzel bir şekilde yoğuruyorum. Bütün malzemelerin iç içe geçmesi çok önemli. İyi bir yoğurma yapalım lütfen. Evet, iyice yoğurdum. Gördüğünüz gibi karışımım iyice şekillendi ve birbirine geçti. Hemen üzerini bir streç folyo ile kapatıyorum ve buzdolabına alıp dinlenmeye geçiyorum. Biz de bu arada tuzlu sudan çıkardığımız patlıcanlarımızı ince ince olacak şekilde dilimlere ayırıyorum. Çok fazla ince olmamasına özen gösterelim ki sardığımızda ağzımıza patlıcan tadı gelsin yerken. Üzerine birazcık tuz serptiğim patlıcanlarımı iyice karıştırıyorum. Daha sonra da her bir patlıcanı önü arkalı olacak şekilde sıvı yağ sürüyorum ve yağlı kağıt serdiğim tepsime alıyorum.
Tüm patlıcanlarıma aynı işlemi yapacağım. Ve önceden ısıttığım iki yüz derece fırına güzelce kızarması için gönderiyorum. Evet, patlıcanım kızarırken biz de hazırlayacağımız köfteleri ayırıyoruz. Kıymamdan e, ceviz büyüklüğünde olacak şekilde parçalar kopartıyorum ve yuvarlayarak şekillendiriyorum. Lütfen çok büyük olmamasına özen gösterelim. Ceviz kadar olması yeterli olacaktır. Bütün köftelerimi aynı işlemle şekillendiriyorum. Evet, bütün köftelerimi şekillendirdim. Şimdi ocağıma büyük boy bir tava alıyorum ve üç dört yemek kaşığı kadar sıvı yağ tavama alıyorum ve iyice kızmasını bekliyorum. İyice kızdığından emin olduktan sonra köftelerimi tavaya alıyorum. Bu şekilde sallayarak her yerini güzel bir şekilde kızartıyorum. E, bu işlemi yaparken ocağımızın altını lütfen harlı ateşte açalım ki herhangi bir sulanma olmasın. Evet, bu şekilde geldikten sonra artık yağlı kağıt serdi, e, kağıt havlu serdiğim tabağıma alıyorum. Az yağlı güzel bir tarif oluyor. Evet, kalan e, tavamdaki yağın üzerine bir yemek kaşığı domates salçası ilave ediyorum. Ve e, salçanın kokusu gidene kadar güzelce kavuruyorum. Evet, salçam bu e, hale aldıktan sonra üzerine iki su bardağı su ilave ediyorum. Biraz tuz ve e, pul biber ilave ediyorum. Birer çay kaşığı kadar. Ve kaynayana kadar bekleyip altını kapatıyorum. Evet, kaynadıktan sonra altını kapattım ve patlıcanlarım da gördüğünüz gibi çok güzel kızardı. Şimdi hemen sarma işlemine geçiyoruz. Her bir e, dilim patlıcanın içerisine bir köfte koyup güzelce sarıyorum. Az yağlı ve çok lezzetli bir tarif oluyor. Evet, bütün patlıcanlarımı sardım. Hemen kapya biberlerimi e, aralarına birer tane olacak şekilde koyuyorum. Ben toplamda e, iki tane kapya biber kullandım. Benim kullandıklarım biraz küçüklerdi ama. Ve aralarına da tekrardan sivri biber koyuyorum. İstediğiniz miktarda koyabilirsiniz. Ben yedi sekiz tane kullanmıştım. Sivri biberlerinizin tabii ki büyüklüğü önemli. Ve iki yüz derece fırına gönderiyorum ve güzelce kızarmaları için bekleyeceğim. Tabii ki öncesinde sosunu döküyorum hemen. Her bir patlıcanın üzerine gelecek şekilde dökerseniz böylelikle patlıcanlarınızın hepsi bu güzel sostan nasibini alır.
Hepsini döktükten sonra önceden ısıtılmış iki yüz derece fırına gönderiyorum ve yaklaşık yarım saat kadar pişmeye göndecek. E, pirinçlerimi güzelce yıkadım ve on beş yirmi dakika ılık suda beklettim ve güzelce süzdürdüm. Tavamın içerisine, tenceremin pardon, e, yarım çay bardağı sıvı yağ aldım ve pirinçlerimi kavurmaya başlıyorum. Suda bekletmeniz çok önemli ve pirincinizi ıslatmadan önce yıkamanız da çok önemli. Lütfen pirinci ıslattıktan sonra yıkamayın, yoksa kırılma yapar. Birazcık kavurduktan sonra üzerine tuz ve birkaç damla da limon damlatıyorum. Limon hem tane tane olmasını sağlayacak hem de pirinç pilavımızın bembeyaz olmasını sağlayacak. Lütfen fazla kaçırmayın ki pilavımızda bir ekşilik olmasın. üç dört dakika kadar kavurduktan sonra üzerine bir yemek kaşığı dolu dolu olacak şekilde tereyağı ilave ediyorum ve yağım güzelce eriyene kadar kavurma işlemimi sürdürüyorum. Bu arada ocağımızı harlı ateşte tutuyoruz. Gördüğünüz bu kıvamı aldığında artık suyunu verme zamanı gelmiş demektir. Ben iki bardak pirince üç su bardağı su kullandım. Hangi bardakla pirincinizi ölçtüyseniz aynı bardakla da suyunu kullanıyoruz lütfen. Ben üç yüz mililitrelik bardaklardan olacak şekilde iki bardak pirinç ve üç bardak da kaynar su ilave ettim. Pirincimizin suyunun mutlaka kaynar olmasına özen gösterin. O yüzden de mutlaka yanında kaynamış suyu bekletin. E, tuz oranına tekrardan bakıyoruz. Ve eğer tuzsuzsa tekrar tuz ilavesi yapıyoruz damak tadımıza göre. Yemek kıvamından biraz daha fazla tuzlu olmasına önem gösterin. Kapağını kapatıp altını kısıp güzelce pişiriyoruz. Ve şöyle dibini kontrol ettiğimizde herhangi bir su kalıntısı yoksa artık altını kapatıyoruz ve bir sofra bezi yardımıyla hemen demlenmeye bırakıyoruz. Sofra bezimin ortasına koyuyorum ve güzelce sarıyorum. Ve bu şekilde hem demlenecek hem de sıcağıyla varsa nemi tamamen içerisine çekecek. Evet, pilavım dinlendi ve hemen size kıvamını da göstermek istiyorum. Evet, gördüğünüz gibi tap tane tane pilavım, herhangi bir yapışma olmadı. Ben Osmancık pirinci kullanıyorum ve bu pirinçten de kullanmanızı tavsiye ederim. Yıllardır aynı pirinci kullanırım ve her zaman pilavlarım tane tane olur. Şöyle yakından tekrardan göstereceğim. Bakın tane tane oldu. Hemen şekillendirici bir pilavlığa içerisine alıyorum. Bu arada patlıcanlarım da pişti. Bakın tane tane. Hemen tabağı ters çeviriyorum. Gördüğünüz gibi.
Ve patlıcanım da pişti. Görseli inanılmaz ve lezzeti de gerçekten çok lezzetli. Hemen pilavımın yanına onu da alıyorum ve servise başlıyoruz. Yağda kızartmadığımız için hem kolay oldu hem de az yağlı olduğu için de çok lezzetli oldu. İnanın öyle yağda falan kızartmaya hiç gerek yok. Tekrar şöyle gösteriyorum. Biberlerim de patlıcanlarım da çok güzel bir şekilde, köftelerim de pişti. Tabii ki iç dokusunu göstermeden olmaz. Onu da mutlaka göstereceğim şimdi videomda. Şöyle bir yakın çekimle tekrardan göstermek istiyorum tane tane pilavımı ve patlıcanımı. Hemen pirincimi göstermek istiyorum. Öncelikle pilavımı. Gördüğünüz gibi çatalımda bile durmuyor tane taneliğiyle beraber. Şöyle tekrardan yakın bir çekimle göstermek istiyorum. Bakın çok güzel tane tane pilavım oldu. Sizler de dediğim püf noktalarına uyarsanız böyle tane tane pilav elde edebilirsiniz. Hemen patlıcanımı da gösteriyorum. Buraya kadar izlediyseniz yoruma bir kalp, çiçek, böcek, emoji içinizden ne geliyorsa bırakırsanız ben de böylelikle sizlerin beni izlediğini anlarım. Tekrar şöyle yakın çekimle göstereyim. Lütfen göz hakkınızı helal edin. Çok lezzetli, az yağlı ve gerçekten de sağlıklı bir öğün oldu. Yapıp yemenizi tavsiye edeceğim lezzetler arasında. Beni izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Yeni videolarımda, yeni tariflerimde görüşmek üzere. Diğer tariflerimi de mutlaka göz atmayı ihmal etmeyin diyorum. Beni izlediğiniz için tekrar teşekkür ederim. Sevgiyle, saygıyla kalın. Sofranızın bereketi, ağzınızın tadı bozulmasın. Hoşça kalın.